Evet, merhabalar. yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört BIST yüz endeksinin yüzde bir nokta yirmi beş yukarılara doğru hareket ettiğini gözlemledik. Özellikle bankacılık endeksi yüzde üç nokta otuz iki yukarı doğru sert bir şekilde hareket etti ve BIST yüz endeksi üzerinde de etkisinin fazla olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla esasen Borsa İstanbul yüz endeksinde yer alan bankacılık dışındaki hisse senedi bu kadar sert bir şekilde hareket etmedi. O halde BIST yüz endeksi nasıl bu kadar yukarı doğru hareket etti şeklindeki sorunun cevabı bankacılık hisse senetlerinin diğer hisse senetlerinden farklı olarak sert bir şekilde yukarı doğru hareket etmesi olarak bu sorunun cevabı verilebilir. Bir başka hisse senedi Sönmez Filament yüzde üç nokta sıfır sekiz aşağılara doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Mevcut durumda altmış beş T L ile altmış yedi T L arasındaki bir bantta sıkışmış durumda. Evet, BYDÖNER hisse senedi dün birinci tavanı yapmıştı. Bugün de ikinci tavanını yaptı. Plastik kart anlatmaya başladığımız tarihlerde otuz iki otuz üç T L olan hisse senedi ard arda üçüncü tavanını yaptığı kırk dokuz nokta yetmiş iki T L'den işlem görüyor. Ve DESPEC bilgisayar yüzde beş nokta on beşlik artışta otuz altı nokta yetmiş iki T L'den işlem görüyor. DataGate bilgisayar mevcut durumda BIST dışında Borsa İstanbul yüz endeksinden farklı olarak yüzde sıfır nokta yirmi bir aşağılarda yirmi sekiz nokta altmış dört T L'den işlem görüyor. Ve Sönmez Pamuklu P O İ P hisselerinden dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş, on sekiz sıfır beş saatlerinde işlem görüyor. on üç elli beşte hisse senedinin doksan dört T L'den işlem gördüğünü gözlemledik. Borsa İstanbul yüz endeksten farklı olarak prim yapmadığını, yukarı doğru sert bir şekilde artmadığını bu hisse senedinde görüyoruz. Ve Ekos Teknoloji sosyal medya üzerinden olsun, kamu aydınlatma platformu haberleri üzerinden olsun şişirilen spekülasyon birisi. Bu Ekos Teknoloji elli yedi nokta sıfır beş T L'den işlem görüyor. yüzde bir nokta sıfır altılık artış hisse senedinde on iki on üç T L'lerden hisse senedi bir buçuk ay iki ayda nerelere geldi? Neden böyle geldi? Zaten K A P haberlerine baktığınız vakit hissenin pazarlandığını görmektesiniz. Burada beş yüz elli tane borsalı şirket var. Hemen hemen hepsi benzer duyurulara, benzer duyuru kapasitelerine sahip. Ama burada Ekos Teknoloji belli ki pazarlanmak istemiş. Burada speküle edilmek istenmiş. İsteyen alır, isteyen satar ama burada hisse senetleri bu tarz spekülasyonlara da maruz kaldığı vakit yatırımcıların bunları fark etmesi lazım. Buna uygun olarak pozisyon alması gerekiyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.